Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. 4 Haziran'da BİM'deyiz. Salı gününün spot ürünleri gelmişti arkadaşlar. Güneş kreminin haddi hesabı yok arkadaşlar. Bronzlaştırıcı yağdan tutun, çocuk koruyucu spreye, güneş kremine, jele, spreye, tüm ürünler arkadaşlar hepsi Salı günü 4 Haziran 2024 günü spot ürünlerde BİM'de olacak arkadaşlar. Daha sonra toz peynirine de indirim var. Labne'de indirim var arkadaşlar. Güzel bir sepet oluşturalım. Sepetimize neler var diyelim arkadaşlar. Donuk ürünlere bakabilirsiniz. Özellikle piliç, er piliçin 1 kilogramlık paketi var arkadaşlar. Piliç kroket diye. Ona da bakabilirsiniz. Detayları videomuza koyduk arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.